Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün konumuzda GameGuardian'ı nasıl çalıştıracağını ben size anlatacağım arkadaşlar. Baya karışık diyorsunuz, ben size teker teker anlatayım ama önce ufak bir şey söyleyeceğim. Benim şu anki kullandığım telefon kafayı yedi. Arkasına vurduğum anda, koyduğum anda arkadaşlar hafıza kartı kendiliğinden çıkıp çıkıp girip çıkıp çıkıp diyor, bir şeyler bir şeyler yapıyor, saçma saçma bir şey yapıyor. Bazen de kendi kendine kapanıyor. Yeni telefon alacağım, haberiniz olsun. Videoyu uzun, yani yeni telefon almadığım sürece çekmeyeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani bu telefonla artık hevesim kaçtı. Belki de bu telefonu yaptırabilirim çünkü bu Asus telefonu çok iyi bir telefon. Neyse, kısa kesiyorum arkadaşlar. Öncelikle telefonunuzun, yani cihazınızın root'lu olması gerekiyor. Ben bundan bir çıkış yapayım. Ben size buradan bir örnek göstereyim. Süper süper, bir dakika iptal edeceğim. Hmm, şimdi izin ver, şimdi izin ver, reddet. Şimdilik. Şimdi, şimdi arkadaşlar geliyoruz, Game Guardian'ımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. GameGuardian, Guardian gibi bir şey. Hayır, teşekkürler. Karşımıza ee, SuperSU yetkisi çıkıyor, yani root yetkisi. İzin ver diyorsunuz arkadaşlar. İzin verdikten sonra sağ taraftan başla tıklıyorsunuz. Ortada böyle bir şey gözüküyor, böyle hayalet gibi bir şey. Buraya tıklıyorsunuz ortadakine. Geri yapıyorsunuz. Aziz Allah Celle Cevatı ezan okunuyor. Benim sürümüm sekiz nokta iki nokta bir. Şimdiki sürümü bilmiyorum. Öncelikle şu şuradan e, simgenin gizliliğini açıyoruz. Açtıktan sonra simgemizi üstüne basılı tutarak istediğimiz yöne çeviriyoruz. Neyse, bunu boş ver. Üstüne tıklıyoruz. Şu sol üstteki ayardan uygulama seçe geliyorsunuz. İstediğiniz uygulamayı seçiyorsunuz. Tabi oyun açıkken bunu yapıyorsunuz. Seçtikten sonra ben mesela hangisini seçeyim? Instagram'da deneyelim bir. Siz de görün. Ee, Instagram. Evet. Tıklıyoruz. Instagram'ı ben buradan seçiyorum. on nokta dört K ya da on sekiz uygulama seç diyorsunuz. Instagram dedikten sonra şu büyüteci tıklıyorsunuz. Bilinene tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşıdaki sayıyı yazıyorsunuz, tamam mı? Atıyorum. Şuradan bir bakalım. on sekiz kişi takip ediyorum ben. on sekiz yazıyorsunuz. Türe tıklıyorsunuz. The World olanı pardon seçiyorsunuz. Ara dedikten sonra herhangi bir şey basmıyorsunuz. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü, bir sürü şeyler çıkıyor. Ondan sonra atıyorum ben bunu bir kişi takipten bırakayım mesela. Kim takipten bırakayım? Şimdi bunu takipten bırakayım. Benim diğer hesabım. Çıktım geri.
Bilinen yapıp on yedi yapıyorsunuz. Hiçbir şey tıklamadan ara yapıyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor tabii. Size çıkar. Size çıkar. Haberiniz olsun. Çıktıktan sonra tümünü düzenle dedikten sonra şöyle yapalım hatta. Öyle de ara. Çıktı diyelim. Buraya tıklayalım. Tümünü düzenle dedikten sonra değerini mesela atıyorum. Oyun oynuyorsunuz. Oyunun parasını çoğaltmak istiyorsun. Değerini şu kadar şu kadar atın kafadan. Hangisini çoğaltmak istiyorsun? En fazla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dokuz yapma şansınız var. Evet dedikten sonra bunların hepsi dokuz tane dokuz olabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada Getip Antrak'ı takip etmeyi unutmayın. Getip Antrak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu kadar basit. Haberiniz olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Herhangi bir sorunuz varsa bu videonun altına yorum yapın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın lütfen.